Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok uzun bir sürenin ardından karşınızdayım. Ve videonun başlığından da göreceğiniz üzere Almanya'da nasıl yüksek lisans yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Şimdi videoyu kapatmamanız için çok hızlı bir konu başlıklarımı söyleyeyim. Hani sizin de merak ettiğiniz soruları içeriyorsa ona göre izlersiniz. İlki başvurabilmek için üniversite ve bölüm bulmak. İkincisi başvuru aşaması, nasıl başvurabileceğiniz. Üçüncüsü başvurudan sonraki kabul aşaması, yani kabul alana kadar yapmanız gereken şeyler. Ve sonuncusu da vize alma aşaması. Yani bu kısım muhtemelen hepiniz için en zorlu kısım olacak ama başlayalım bakalım. Yani umarım zorlanmazsınız hiçbiriniz. Şimdi öncelikle üniversite ve bölüm bulma aşaması. Bunun için yapmanız gereken tek şey Google'a DAAD International yazıp çıkan ilk sayfaya tıklamak. Yani daad.de International Programs kısmından girdiğinizde sizin karşınıza böyle ufak bir form gibi bir şey çıkıyor. Burada siz direkt bölüm ismi de yazabilirsiniz. Dil seçebilirsiniz. Ben buradan işte kendime uygun olan alanlara göre birkaç tane bölüm seçtim ve sonrasında bir liste yaptım zaten. Burada işte sizin bu siteden okulun kendi sitesine yönlenmeniz gerekiyor. <laughs> Yani daha doğrusu zaten sizi yönlendiriyor site. Ve her birinin farklı başvuru aşamaları oluyor. Aynı zamanda bölümlerin kendi sitelerinde admission kurallarını da görebilirsiniz. Yani admission requirements olarak geçecek. Bunun anlamı da admission şey gibi oluyor. Bölüme kabul alma gibi oluyor. Ben kabul alma diyeyim şu an. Requirement da gereklilik, yani kabul alma gereklilikleri. Yani sizin mesela işte lisansınızda belli dersleri alıp almadığınıza bakabiliyorlar. Not ortalamanıza bakabiliyorlar. Staj yapıp yapmadığınıza bakabiliyorlar. Hani bu tarz şeyler.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Aynı zamanda burada farklı admission kuralları oluyor. Admission kuralları dediğimde şu şekilde. Mesela free admission var. Assessment admission tarzı bir şey var. Bir de restricted admission var. Locally restricted olması lazım. Şu şekilde mesela admission free olan yerler başvuru koşullarını karşılayan bütün applicantların, yani başvuranların hepsine admission gönderiyor. Assessment admission olanlarda da belli bir assessment'tan geçmeniz gerekiyor. Assessment da ne demek? Değerlendirme aşaması. Onlardan da bahsedeceğim birazdan. Bu üçünden bence en kolayı free admission. Sonrasında assessment'ta da mülakat olan yerler. Çünkü sorular zaten genellikle basic oluyor. Yani şimdi ikinci aşamaya geçelim. Başvuru aşaması. Bu bahsettiğim şeyleri birazcık detaylandırayım şimdi. Öncelikle uni-assist'ten bahsetmek istiyorum. Uni-assist şu şekilde çalışıyor. Sen yine bir liste oluşturuyorsun başvurmak istediğin okulların. Ama okullar uni-assist'le anlaşmalı bir şekilde şunu yapıyorlar. İki farklı değerlendirme aşaması oluyor. İlkini uni-assist yapıyor, ikincisini okul yapıyor. Yani sizin uni-assist'e eklediğiniz basic bilgilerinizi uni-assist değerlendiriyor. İşte bu çocuğun mesela İngilizcesi veya Almanca dil belgesi yeterli mi yetersiz mi bölüme göre buna bakıyor.
Veya işte müfredat uygun mu uygun değil mi buna bakıyor aynen. Sonrasında size bir belge oluşturuyor. Belgenin ismi de VPD belgesi. VPD belgesi de şu arkadaşlar. Bazı okullar sizin uni-assist'ten başvurmanızı şart koşuyor. Bazı okullar uni-assist'ten başvurmana gerek yok ama uni-assist'ten bir VPD belgesi al diyor. VPD belgesi de sizin bu bölüme başvurmaya uygun olup olmadığınızı gösteren belge. Bu belgede genellikle siz uni-assist'e başvurduktan bir haftayla 4 hafta arasında çıkıyor arkadaşlar. Ben bir haftada çıkar diye düşünüp son ana kadar bekletmiştim başvurumu ve birazcık geç çıktığı için yaklaşık 2 hafta gibi bir zamanda çıktı. Bazı başvurularımı kaçırdım. İlk başvuru 75 euro, sonraki başvurular 35-35 olarak değişiyor ya da 30 da olabilir. Yani siz mesela 10 tane üniversiteye başvurursanız ilki 75 euro, geri kalan 9'u üniversite 35 euro şeklinde ödüyorsunuz. Yani totalde 35 çarpı 9, işte 40, 30 çarpı 10 desem 300. Yaklaşık 370 gibi bir şey ödüyorsunuz diyelim. Yani 370 euro gibi bir şey ödüyorsunuz. Burada şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Son anda başvururken aa şu bölüm doldurmuş deyip ekleme yapıp da boşuna para bence kaybetmeyin. Çünkü benim özellikle olumlu dönüş aldığım yerler hep zaten bir yıl öncesinde falan karar verip o bölümü işte araştırdığım, hocalarına baktığım, kendi bölümümle müfredatın uygun olup olmadığını kontrol ettiğim, işte admission requirement'ların hepsini karşılayıp karşılamadığımı kontrol ettiğim bir yerdi. Örneğin mesela ben şu an Dresden Teknik Üniversitesi'ndeyim ve yani bir yıl öncesinde buraya karar vermiştim. Zaten birinci tercihim burasıydı. Ama mesela son gün işte Berlin'deki Freie Üniversitesi'nden, yani Free Üniversitesi'nden biyoloji bölümüne bir başvurayım dedim. Hani dikkat etmemişim. Almanca requirement'ı varmış. Yani buna nasıl, nasıl dikkat etmezsin diyebilirsiniz ama o an hızlı hızlı yaparken hani şey gibi düşünün. Üniversite başvurusu yaparken son 12'de böyle son tercihleri değiştirmeye çalışıyorsunuz ya. Öyle bir anda yani benim için. Oraya mesela Free Üniversitesi'ne ben hani ne olur ne olmaz belki Berlin'den kabul olurum diye eklemiştim. Oradan kabul almadım yani sonuç olarak. Boşuna 30 eurom gitti. Ama aynı mantıkla Humboldt Üniversitesi'ni de eklemiştim. Humboldt Üniversitesi'nden kabul aldım mesela. Çünkü neden? Daha önce bahsettiğim admission free olayı. Humboldt Üniversitesi mesela admission free olarak alıyordu. Yani siz admission requirement'ları karşılıyorsanız eğer kabul ediliyorsunuz. Böyle bir şey var. Şimdi uni-assist'teki sistem şu şekilde. Dediğim gibi siz listenizi yapıyorsunuz ve her okulun kendi sorduğu sorular oluyor. Genellikle mesela 3 farklı section'ı varsa ilk section hepsinde aynı ve siz bir tanesini doldurduğunuzda geri kalanlarını da doldurmanız gerekmiyor. Bu yeterli yani. Diğer ikisinde de işte sizin bazı sorular sorabilir. İşte sizin motivasyonunuzla alakalı. Sizden müfredat karşılaştırması yapmanız için bir belge indirip bunu doldurmanızı isteyebilir. Yani ben bu dersi aldım, sizdeki işte bu alanlara mesela diyor ki moleküler biyoloji, mikrobiyoloji gibi alanları dersini almış ol diyor. Veya işte computational biology gibi.
Sen buna yönelik ders alıp almadığını dolduruyorsun veya işte matematik, fizik gibi alanları dolduruyorsun. Bu böyle oluyor. Diğerinde de ya sana işte motivasyon mektubunu bir öncekinde yazdırmış olabilir ya da motivasyon mektubunu ekle diyebilir. Ya da uni-assist'in belge ekleme bölümüne ekle diyebilir. Yani üniversitelerin uni-assist'in belge eklediğiniz bir bölümü var. Oraya da erişim hakları var. Yani sizden eğer bir belgeyi istemiyorlarsa oradan bakacaklardır muhtemelen. Siz bütün belgelerinizi oraya da ekleyin yani. Hani sormuyor bile olsa. Uni-assist'in kendi belge ekleme kısmına. Buraya ne ekleyebilirsiniz? Referans mektuplarınızı ekleyebilirsiniz. Her yer mesela referans mektubu sormuyor ama genellikle referans mektubu bir requirement. Diplomanızı ekleyebilirsiniz. İşte staj belgeleriniz varsa staj belgenizi ekleyebilirsiniz. Çok önemli bir şey, transkriptinizi eklemeniz gerekiyor. IELTS belgeniz olabilir. İşte IELTS, TOEFL veya Almanca dil belgeniz varsa onu ekleyebilirsiniz. Şu anlık aklıma başka bir şey gelmiyor ama muhtemelen bunlar yeterli olacaktır. Yeterli olmazsa bile zaten orada yazacaklar. Yani şunları ekle, şunları istiyoruz tarzı. Şimdi üniversitelerin kendi portallarından başvuruya geleceğiz. Bu kendi portalından başvuru isteyen üniversiteler genellikle benim deneyimimde en azından ücretsizdi ve ücretsiz olan başvurulardan da ben genellikle red aldım. Çünkü de çok fazla başvuran oluyor. Kendi sitelerinde de üniversitedeki mantıkla aynı. Siz yine bir application portala giriyorsunuz, kaydoluyorsunuz. Yine 3 tane mesela aşama var diyelim. İlki hepsinde aynı oluyor. Çünkü genellikle üniversiteler aynı altyapıyı kullanıyorlar. Zaten sitelere girdiğinizde göreceksiniz. Aynı siteye girmiş gibi olacaksınız. İlk bilgiler işte sizin üniversiteye giriş tarzı bir belge var, tamam mı? Bu sizin lise diplomanız aslında. Yani üniversiteye giriş belgesi tarzı bir şey istiyor. Siz lise diplomanızı eklesiniz yeterli. Tabii bunu İngilizceye çevirmenizi istiyorlar. Ben bunu çok hızlı bir şekilde Canva'dan yaptım. Hani ekstra bir noterden falan veya yeminli tercümandan bir şey yaptırmam gerekmedi. Bu ilk aşama oluyor. İkinci aşamada üniversite aynı üniversitede olduğu gibi sorular soruyor. Sizin motivasyonunuzla alakalı, işte iş deneyiminizle alakalı, staj deneyiminiz, laboratuvar deneyimleriniz, işte bu sizin bölümünüze göre değişecek bu ama hani ben bir biyomühendis olarak science alanından konuştuğumda bu şekilde. Şimdi burada dediğim gibi eğer başvurduğun üniversite free admission ve assessment, no assessment tarzı bir şeyse, yani işte orada yazar zaten. Sen sadece başvurudan sonra bekleyeceksin kabul edilip edilmediğini görmek için. Bu aşama uzun sürecek. Ama zaten onlarca üniversiteye başvuracağın için bu bekleme aşaması o kadar da sıkıcı geçmeyecek. Çünkü ben her gün bir yerden mail alıyordum yani. Hani o yüzden başka bir tanesini düşünmek için bir vakit kalmıyordu. Ve en önemli kısım, ilk aşamada bir sürü red alacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu ilk aşamada red aldığınız yerler çok başvuru olduğu için hemen eleme yapan yerler oluyor genellikle ve çok bekletmeden direkt reddediyorlar ve böyle olunca da sizin bir anda bir sürü rediniz birikmiş oluyor. Yani red dediğimde de bak mesela benim listemi tekrar koyuyorum. Bir sürü red görebilirsiniz burada. Yani kırmızı. Çok fazla yerden reddedildim arkadaşlar ben. Ama çok fazla yere de başvurdum. Böyle olunca da işte bir yeri kazanma olasılığında artmış oluyor aslında. Yani sizin Utanmadan ve usanmadan bir yerlere başvurmanız lazım sürekli. Ama hep aklınızda böyle mesela 5 tane şey olsun. Hani ben burayı istiyorum diye. Çünkü sonrasında kafanız karışmasın. Hani birden 10 tane yerden kabul aldınız. Bunlardan 2 tanesi sizin o 5 yerinizde olursa aslında sadece 2 yerin arasında kalmış olursunuz. Yani en önemli kısım bu. Şimdi tabii bu kısım sizin için biraz daha gelecekte kalacak ama ben hep arkadaşlarımla konuşurken şunu derdim mesela. Hani o kadar stresli bir şey ki çünkü başvuru aşamasında olmak. Hani daha hiçbir şey bilmiyorsun, uğraşıyorsun, bir sürü emek veriyorsun. Hatta yani sadece o an değil, yani 4 yıl uğraşmışsın, bir sürü emek vermişsin. İşte stajların, not ortalaman, her şeyini biriktirmek için çabalamışsın. Ve hani birkaç ay içerisinde her şey belli olacak, aşırı stresli bir an. Ve hep diyordum ki şu aşama geçsin ve ben artık hangi üniversiteye gideceğime karar verdiğim aşamaya geleyim diye. Sonrasında o aşamaya geldiğinde de böyle bir rahatlık oluyor ama aynı zamanda yeni bir stres biniyor. Çünkü bu sefer de yeni hayatını nerede başlayacağına karar vermeye çalışıyorsun ve çok çok daha zor bir süreç aslında. Tabii sonrasında çok daha bir zor süreç geliyor, vize süreci, ama neyse. O karar verme aşamasından öncesinde yapmanız gereken şey en başta birkaç tane favori yer seçip onlardan biri gelirse ben kesin oraya gideceğim deyip kendinizi şartlamak ve sonrasında çok da zorlanmamak yani. Hani bunu tabii seçimlerinizi çok farklı şeylere göre yapabilirsiniz. Mesela ben Berlin'i çok istememiştim. Çünkü yaşayacak yer bulmak çok zor. Aşırı zor yani. 1000 euroya falan saçma sapan insanlarla kaldığınız bir paylaşımlı eve çıkabiliyorsunuz. Burada VG diyorlar. O yüzden Berlin'e gitmedim ben. Dresden'ı o yüzden tercih ettim. Yani 250 euro gibi bir kira veriyorum ve çok rahat bir şekilde buldum yurdumu. Yani çok büyük değil, çok küçük değil. İstediğim yerlere yakın. Berlin'e 1,5 saatte gidebiliyorum vesaire. Yani bu tarz farklı faktörleri devreye alıp sadece okul için değil, yaşadığınız yer, şehir için ve araştırma olanakları için de bir karar verebilirsiniz. Örneğin ben mesela biyoloji alanında olduğum için şöyle bir şeyde öneride bulunabilirim ben. Bunu başvurularımdan sonra fark ettim ama mesela bir şehirdeki üniversite bir alanda iyiyse bunun sebebi o şehirdeki araştırma olanaklarıyla oluyor. Mesela MPI'ler, yani Max Planck Enstitüleri veya Fraunhofer gibi enstitülerin olduğu şehirlerde o enstitüler hangi alanda çalışıyorsa o üniversitenin de o bölümü iyi oluyor. Örneğin mesela Dresden'da moleküler biyoloji ve işte cell biyoloji tarzı bir MPI var. İşte Polimer Bilimi Enstitüsü var farklı bir şeyde. Fraunhofer'da yine fizik çalışıyorlar mesela. Yani burada mesela siz aşağıya koyarım mesela Max Planck'in bir tane sitesi var. Hangi eyalette veya hangi şehirde hangi enstitüleri olduğu. Mesela evrim çalıştıkları enstitü kuzeyde Kiel şehrinde. Mesela Kiel Üniversitesi'nin evrim biyolojisi bölümü bu yüzden iyi. Böylelikle gelecekte mesela tezinizi falan yazarken de orayla, yani o araştırma enstitüsüyle beraber çalışarak ilerleyebilirsiniz. Bu da bir fırsat doğuracaktır. Buralar tabii tamamen size kalmış. Ben size işte önerilerimi verdim. Umarım kullanırsınız. Yani özellikle bence bu araştırma enstitülerinin olduğu yerdeki bölümü seçme önerisi Çok altın değerinde bir öneri. Yani bana bu yapılmış olsaydı zamanında çok daha iyi bir tercih yapardım demiyorum. Çünkü zaten bence iyi bir tercih yaptım. Yani bunu farkında olmadan doğru yeri seçmişim ben. Neyse, kendimi övme kısmı bittiğine göre bir sonrakine geçiyorum. Şimdi assessment aşamasına geçiyoruz. Assessment aşaması da yine daha önce bahsettiğim gibi ya yazılı sınava girersiniz, ya mülakata girersiniz ya da hem yazılı sınava hem mülakata girersiniz. Şimdi buradaki yaşadığım şeylerden bahsedeceğim size. Tübingen Üniversitesi'nin Computational Neuroscience bölümüne başvurmuştum. O zamanlar computational bölümleri yapabileceğime dair böyle bir kafamda bir şey vardı ama bunların yazılı sınavları genellikle sizin fizik, istatistik, olasılık, matematik gibi alanları bilip bilmediğinizi assess etmek için olduğu için bu sınavı geçemedim ben arkadaşlar. Yani kopya falan da çektim ama yapamadım yani, olmadı, yetmedi. Würzburg Üniversitesi'nin Life Science bölümüne başvurmuştum. Bunun da written exam'ini geçemedim. Aşırı zordu yani, anlatamayacağım kadar zordu. Sınavdan çıktığımda ağlamak üzereydim yani. Zaten şey falan yapmışlar böyle. Böyle görüntülü konuştuğunuz bir sistem koymuşlar. Bir kişi ve ben varız böyle. Bir tane işte grad student'la birlikte, işte doktora öğrencisiyle birlikte şey oturuyoruz. Ben sınavı çözmeye çalışıyorum. O benim ekranımı ve beni görebiliyor. Ve o kadar utanç verici ki yapamadığın soruyu mesela böyle bir ona bakıyorsun, bir soruya bakıyorsun, bir ona bakıyorsun, bir soruya bakıyorsun. Yani çok utanmıştım yapamıyor olmaktan. Yani hani bilmiyorum, çok korkunç bir deneyimdi. Umarım hiçbiriniz yaşamazsınız. FU Erlangen, burası iki tane sınav sonrasında mülakat istemişti. Bölüm Molecular Medicine'de. Ben Bioengineering okuduğum için, yani biyomühendislik okuduğum için benim müfredatım zaten çok uymuyordu. O yüzden başlangıçta ben birazcık altlarda kalmıştım seçim aşamasında. İlk sınavdan da çok iyi bir not almadığım için ikinci sınava yönlendirmişlerdi. Eğer ilk sınavdan iyi bir not alsaydım mesela direkt admission da verebilirlerdi. Direkt mülakata da yönlendirebilirlerdi. Ama ikinci sınava yönlendirdiler. Yani ben bu kadar uğraşmak istemedim. Zaten bu ikinci sınav noktasına gelene kadar ben başka yerlerden kabul almıştım yani. O yüzden direkt withdraw ettim şeyimi, başvurumu ve şeye katılmadım. İkinci sınava katılmadım. Sanırım başka yazılı sınava girdiğim yer yokmuş. 3 tane girmişim. Üçü de bayağı kötü geçmişti yani, yok yapamamıştım açıkçası. Dediğim gibi yani bunlar mesela FU Erlangen'de, Tübingen'de, Würzburg'da başvurusu bedava olan yerlerdi ve admission free değildi. O yüzden çok eleyici bir sistemleri vardı. Burada assessment'ın en önemli kısmına geleceğim. Müfredat uymaması. Ya bu çok önemli. Ben bir önceki videomda da çok bahsetmiştim ama biyomühendislik seçilir mi diye bir videoda. Yani mesela bizim Molecular Medicine bölümünden benim reddedilmemin en büyük sebebi medicine alanındaki, yani tıp alanındaki işte anatomidir, fizyolojidir, bu alanlar bende eksik olması. Çünkü ben Mühendislik odaklı bir eğitim aldım. Benim exclude edildiğim bölümler genellikle Biosciences, Biological Sciences, Life Sciences ve Biyoloji bölümleriydi. Çünkü benim temel biyoloji eğitimim yeterli değildi. Hani dedim ya bir tane belge doldurmanız gerekiyor diye. İşte ben şu alana karşılık şu dersleri aldım diye. Bu yeterli olmayınca direkt exclude edebiliyorlar sizin başvurunuzu. Benim zaten çoğu red aldığım şey de o yüzden. Sözlü mülakatlara gelirsek de ben 4 tane yerden mülakata girdim galiba. İlki Paris Şehir Üniversitesi'nden şey yaptım. Université Paris Cité yani. Buradan reddedildim. İlk başta interview'una girmiştim. Çok da güzel geçmişti. Hatta ben Batum'da girmiştim interview'a. Yine Batum videomda da bahsediyordum hatta buradan koşarak Batum'a gideceğim ve orada işte bir tane Airbnb'de girmeye çalışacağım diye. Burada genellikle bana şu soruyu sordular. Kendini idame ettirebilecek paran var mı? Ben de var dedim. Ama inanmadı galiba <laughs> olduğuna. Çünkü genellikle yüksek lisansa gelen öğrencilerin böyle yan bir işte çalışmasını istemiyorlar. Ama tabii reddedilme sebebim bu değildi. Bana direkt şey yaptılar yani senden daha iyi adaylar vardı o yüzden seni eliyoruz tarzı bir mail attılar. <laughs> Ve ilk reddedildiğim zamanlardan birisiydi, böyle bayağı beni üzmüştü çünkü en çok istediğim yer falandı. Ama tabii Paris'te yaşamak çok zor olacaktı. Neyse. Diğer bir mülakatına girdiğim yer, ilk kabul aldığım yer University of Hohenheim. Biyoteknoloji bölümüydü. Ben başvurmuştum buraya ama ben başvurduktan sonra buranın biyoteknoloji değil food biyoteknoloji olduğunu öğrenmiştim. Başvuruda da bana şöyle yaptılar. Birkaç tane kitap attılar ve bu kitaplardan işte şu alanlarda sorular soracağız dediler. Ben de o kitapları ChatGPT'ye yükledim ve dedim ki bu kitaplardan bana soru sorulacak mülakatımda. Bana birkaç tane soru ver. Aynı zamanda da bu kitapların özetini çıkarıp bana bir çalışma kağıdı hazırla diye. Sağ olsun yaptı öyle bir şey. Ben de çalıştım. Sonrasında da mülakatta bana direkt ChatGPT'nin sorduğu soruların aynılarını sordular. Ben burada ChatGPT'ye hayranlık duymuştum. Yani bildiğin böyle yani kehanet yapmış gibi. Aşırı mutluydum. Sonra arkadaşımla konuştum ve arkadaşım dedi ki onlar da demek ki ChatGPT'ye sormuş diye ve çok mantıklı geldi. Yani siz de ChatGPT'yi bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer elinizde kaynak olursa ona göre şey yaparsınız. Diğer bir mülakatına girdiğim yerde Dresden Teknik Üniversitesi, yani benimki. Burası da iki tane hoca, bir tane de öğrenci işleri tarzı birisi. İlk bir sohbet ettik, işte ben kendimi anlattım böyle işte gelecekteki hedeflerimden falan bahsettim. Sonra işte bir tane hoca genetik mühendisliği çalışıyordu. Genetik mühendisliği ve doku mühendisliği karışık bir alan çalışıyordu. O soru sormaya başladı. Ben zaten mülakata gireceğim hocaları araştırmıştım. Çalışma alanlarına bakmıştım. Örneğin mesela doku mühendisliği alanında ne yaparsın? İşte Bir tane doku yaparsın değil mi? Bu dokuyu yapabilmek için mesela CRISPR teknolojisini kullanarak işte bir şeyler yapıyordu. Şimdi çok detay vermeyeceğim, zaten aklımda da değil. Bana şu soruyu sormuştu. Sence genetik mühendisliği ne? Yani şunu sormuyor size. İşte şu metotta şunu nasıl yaparsın diye sormuyor. Gerçi University of Hohenheim bana öyle sordu ama bana kaynak da vermişti çalışmak için. Eğer size kaynak olarak vermiyorsa bir şey, detaylı soru sormayacak yani. Ondan sonra diğer hoca da doku mühendisliği çalışıyordu ama böyle stem cell üzerineydi. Bana işte stem cell'lerin ne olduğunu sordu. Regeneration'dan falan bahsettik. Yani burada ben daha çok şey gibi düşündüm. Hani kendini anlatmakla alakalı olduğunu düşündüm. Hedeflerinden falan bahsetmek. Bence daha önemli olan kısım orasıydı. Zaten genellikle mesela ben aşırı iyi bir cevap vermiyordum ama hani mesela hoca bana bir şey söylüyordu. Mesela ben X diyorum ama X yanlış. Hoca bana diyor ki sence Y mi? Ben diyorum ki ha evet Y de olabilir. Ha tamam o zaman deyip okey oluyordu. Böyle bir mülakat süreciydi yani. Diğer bir mülakatım University of Bayreuth'un Biofabrication bölümü. Bu da benim okuldan bir tane arkadaşım değil de yani tanıdığım birisi gitmişti. Ben dedim hani o kabul edildiyse ben de kabul edilirim herhalde diye başvurduğum bir bölümdü. Biofabrication birazcık biomaterials ve işte gelecekte de doku mühendisliği alanlarına kayan bir alan. Benim aşırı çalışmak istediğim bir alan değildi ama ne olur ne olmaz diye başvurduğum bir alandı. Burada da işte birazcık sorular zordu arkadaşlar. İlk bir mühendislik olarak böyle birkaç tane soru sordular. Yani böyle mal gibi kaldım yani İngilizcem falan yok. Zaten toplantıya katılmayı unutmuştum. Yani ben Dresden Teknik Üniversitesi'ni kabul etmiştim çoktan. Ayıp olmasın diye girecektim bu toplantıya da. Unutmuşum, böyle sabah uyandım, böyle hemen saçımı birazcık düzelttim, koştum ekrana falan, böyle gözümden uyku aka aka toplantıya girdim. Bana şey sordular işte, sence işte dediler, işte bir güç nasıl uygulanır mıydı, nasıldı, neydi işte. Hani bunu böyle çekebilirsin mesela, kalemi göstererek anlat demişlerdi. İşte bunu böyle çekebilirsin, şöyle çevirebilirsin. Ondan sonra işte böyle ezebilirsin. Tabii böyle bir şey vardı işte. Böyle bir şey var mühendislikte arkadaşlar. Bunu sormuştu. İşte kalem üzerinde göster falan demişlerdi. Hani bu force'ları nasıl uygulayacağını. Öyle öyle geçmişti. Şey sormuştu mesela, vücudun yüzde kaçı sudur diye sormuştu. Sonra şey demişti ki su sence iyi bir çözücü müdür demişti. Ben demiştim ki hani su iyi bir çözücü olmamalı. Çünkü iyi bir çözücü olsaydı hani vücudumuzdaki her maddeyi çözerdi demiştim. Yani çok basic sorulardı. Hani hatırlamıyorum bile. Yani çok korkmayın. Mülakatlar böyle geçiyor. Yani bence mülakat en iyisi. Hani tabii ki en iyisi hiçbir şey yapmadan direkt kabul almak. Mesela öyle kabul aldığım yerler var mı? Var. Goethe Üniversitesi ve Humboldt Üniversitesi. Hiçbir şey yapmadım. Sadece başvurdum ve kabul aldım. Ama tabii bunun için de çabalaman gerekiyor. Yani hiçbir şey de sunmamış olmuyorsun. Yani 4 yıl boyunca çünkü çabalamışsın, işte her yerde aktif bir şekilde çalışmışsın. Bir şeyler yapmışsın yani sonuç olarak. Şimdi son aşamaya geçiyoruz arkadaşlar, artık vize aşaması. Yani buraya geldiğinizde böyle ben şöyleydim. Oh, zor kısmı atlattım. Şu an sadece vize başvurum var falan ama bu kısım aslında en zor kısım olabilir. Ama en karmaşık kısım da değil yani hani. Çünkü yapmanız gereken şeyler belli. 12.000 euronuzun olması gerekiyor. Bir de kabul mektubunuz olması gerekiyor. Bu kadar yeterli yani.
Şimdi şu şekilde başlıyor. Öncelikle Almanya'ya gidecek olanlar için söylüyorum. İtalya için de böyle. E-Data diye bir site var. Mesela ben İngilizce yüksek lisans yapacağım Almanya'da. Öncesinde dil okulum falan yok. O yüzden ben 41F öğrenci vize tipine başvuruyordum. Ve işte bana 41F için gerekli belgelerin olduğu bir liste gönderdiler. Sizin burada yapmanız gereken ilk şey randevu için başvurmak. Yani buradaki başvuru vizeye başvuru değil. 1000 TL gibi bir ücret ödüyorsunuz. Yaklaşık böyle 1-2 ay sonrasına falan size randevu veriyor. En azından bende öyle oldu. Şimdi burada çok fazla konuşulması gereken şey yok. Çünkü hani oradaki belgeleri zaten siz anlayacaksınız ne olduğunu. İşte kabul mektubu isteyecek, IELTS belgesi isteyecek, hani dilini gösteren. Konuşulması gereken iki şey var. Birincisi sağlık sigortası. Sağlık sigortasını parayla da yapabilirsiniz. Size de soracak zaten hani özel sağlık sigortanız var mı diye. Ama gerek yok. AT11 diye bir şey var. Bunu SGK'dan siz direkt alabiliyorsunuz. SGK'ya gidiyorsun. Ben Beşiktaş şubesine gitmiştim. Öyle her şubede de olmuyor böyle. İnternetten bakın ona bir. Ben bir Beşiktaş'taki şubeyi biliyorum. Bir de sanırım Caddebostan'da var. Gittim işte sıraya girdim. Gerekli 3 tane falan belge vardı. İşte kabul mektubu bir şeyler falan. Bunları verecektim. Ama şey dedi. Kabul mektubum İngilizce ve Almancaydı benim. Bunu yeminli tercümandan Türkçe'de çevirt dedi. Öyle götürdüm. Yani siz gitmeden önce çevirtebilirsiniz. Yaklaşık da 900 lira falan da ona verdim. Sonrasında da bana hatta mesaj attılar 1800 olacaktı falan diye ama hiç bakmadım vallahi arkama. 900'ümü verdim, belgemi aldım. Hemen koşa koşa geri gittim öğle yemeğinden önce. AT11 belgemi işte imzaladılar falan, aldım, çıktım. Şimdi bu AT11'i nasıl kullanıyoruz dersek de üniversiteye ben kaydımı yaptırırken dediler ki bu AT11 belgeni buradaki işte bir tane sigorta kuruluşuna gönder, o onaylatsın, onayladığına dair maili bizim okula göndersin, biz öyle anlayacağız diye. O da basitti. Ben TK'nın bir tane sitesine girdim, onu da linkini eklerim. Okulda tamam senin sigortan onaylandı dedi ve benim sağlık sigortam okey oldu. İkinci kısma gelirsek bu da bloke hesap arkadaşlar. Bloke hesapta ben Expatrio'yu kullandım. Kullanımı aşırı kolay. Tek yapmanız gereken 12.000 euronuzun olması. Onun da bir videosunu eklerim. Çok güzel anlatmış zaten ne yapmanız gerektiğine dair. Yani gayet güvenilir. Videodaki şeyleri izlediğinizde ya ben işte çok da yüksek bir meblağ olduğu için insan bir güvenemiyor. Yani ben o da çok stresli olduğum bir dönemdi işte böyle hani 12.000 euro. Neyse buradaki önemli olan kısım çok stres yapmamanız. Paranız gidiyor çünkü. Parayı da nasıl gönderdim? Ben Wise uygulamasını kullandım. TransferGo uygulamasını falan kullananlar da var. İşte belli bir ücret kesiyor ama o gün içerisinde falan göndermiş oluyor. Yani ben hemen Expatrio'dan da zaten takip edebiliyorsunuz. Hani para geldi gelmedi falan. Sonrasında sana bir belge veriyor. O belgeyi de vizede sunuyorsun işte. O6 belgesi miydi neydi? Diyorsun ki işte benim artık bloke hesabım var. Paramı da göstermiş oldum. Zaten vizede senden ekstra bir şey de istemiyorlar. İki en önemli kısım buydu vize için. Sonrasında da zaten sadece bekleme süreci başlıyor. Bu kısım en stresli olan kısım arkadaşlar. Yani genellikle sizin uçak biletinizin tarihi neyse ondan birkaç gün önce falan veriyorlar.
Benim 1 Ekim'deydi. 28 Eylül'de aldım vizemi ve hani böyle ağlıyordum yani artık. Hani o hafta ben ölecek gibi oldum. Saçlarımın yarısı beyazlamıştı yani, hala da öyle. Ama sonuç olarak bir şekilde oluyor yani. Umarım sizin de bir şekilde olur arkadaşlar ve eğer hayaliniz buysa gelirsiniz buraya. Benden bu kadar. Daha fazla sorunuz olursa aşağıya bekliyorum. Yani çok özel sorularınız varsa Instagram'dan da yazabilirsiniz ama ben yorum atmanızı tercih ederim. Çünkü benim için de etkileşim olur. Daha fazla insana ulaşırım. Daha güzel şeyler yaşanır falan. Böyle dediğim gibi eğer sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Ben hepsini cevaplıyorum zaten. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok iyi olur. Yine böyle benzer içerikler gelir mi bilmiyorum. Ha, şu içerikler gelir. Mesela yurt oda turu. Ama sadece kendi odamı tanıtmayacağım. Buradaki arkadaşlarımın da odalarını göstereceğim. Böyle birden fazla yurt oda turunu göstermiş olacağım yani size. Çünkü ben bir yere gitmeden önce yurt oda turu izlemeyi çok seviyordum. O yüzden ve Dresden'da da çok fazla şey yoktu. Yurt oda turu yoktu. O yüzden 5-6 farklı yurdu gösterirsem güzel olur diye düşündüm. Sonrasında işte bir tane şey videosu gelecek zaten. Onu çekmiştim. Gün yapmıştık biz burada. O video falan gelecek. Hani bunları izlemek isterseniz kanalıma da abone olursanız çok iyi olur.